Zirvede Süper Lig'de fırtınalı bir pazarı geride bırakıyoruz. Kasımpaşa karşısında 77'de 3-2 geri düşen Galatasaray 4-3 kazandı ve Trabzon'da 2-0'dan 2-2'ye yakalanan Fenerbahçe oradaki fırtınadan da Batshuayi'nin golüyle puanı çıkardı. Zirvede değişen bir şey yok ama öyle bir pazar günü, öyle iki karşılaşma izledik ki tam 12 gol var ve 4-3 ile 3-2 ile zirvedeki yarışta yine amansız mücadele devam ediyor. Bu iki karşılaşmanın yorumu için sevgili hocamıza kulak vereceğiz. Ama az önce 100 küsurlarda biten maçın sonunda bakalım hocamız neler söyleyecek. Özellikle ikinci yarısında sahaya atılan yabancı maddelerin de havasını çok değiştirdiği, çok gerdiği bir karşılaşma oldu ve Batshuayi oyuna girip 87. dakikada çok çok kritik bir 3 puana imza attı. Hocam neler söyleyeceksiniz? Hakikaten çok enteresan bir pazar gününü geride bırakıyoruz yine.
Neyin sonunda dedin sen? 110 küsur.
100 küsurların sonu, yani 100 artılarda bir şey yok.
Ne oldu? 110 dakika bir şey mi oldu? Ya Allah aşkına ne maçı? Şu maçı yorumladım Murat Allah aşkına. Maç mı oynandı yani? Yani üzücü. 2024'teyiz. Gerçekten çok şey gördüm de mıntıka temizleyen futbolcu grubu yeni gördüm. Bir şey yok inşallah. Stat değil mi? Olaylar var.
Sevinirken Mehdi'nin söylediğine göre kutlama yaparken sahaya seyircilerin daldığı ve sahanın karıştığını söylüyor sevgili Mehdi, değil mi?
Şu anda da gösteriyor bir şey. Girin çocuklar işte. Girin hala karışık. Evet. Aslında hemen girmesi lazım çocuklar da neyse. Tabii insanız hepimiz. Şimdi biz burada geriliyoruz.
Şu anda orada saha çok karışık. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu noktadan giriş tüneline doğru bir izdiham söz konusu.
Ben göremedim kadarıyla.
Görevlilerle sahaya atlayan herhalde taraftarlar arasında bir karmaşa yaşanıyor. Soyunma odasına yani giden koridoru görevliler kapadı. İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Hakikaten çok gergin, keyifsiz bir ikinci yarı oldu. Aslında 2-0'dan 2-2, hocam siz işin teknik tarafına dair yine çok önemli bir noktaya, Bardi konusuna değinmiştiniz. İkinci yarıya 10'la başladı Trabzon, geri geldi. 2-2 oldu ama tabii fazlasıyla da futbol dışına taşan durumlar söz konusu maalesef.
Evet. Batshuayi Türkiye Futbol Federasyonu'nu Ve Merkez Hakem Komitesi'ni bir de Halil Umut Meral denen arkadaşı ve triyosunu kurtardı. Emin ol bak yani. Ben maçı izlerken o kadar sular falan atılırken, para falan atılırken maçı da tehir etmiyor. 2-0 ya maç. Geldim senin oradan hatırlıyorsan ya bu maç ya 2-2 biterse.
Evet. 2-2. Evet söylediniz.
Değil mi? O yüzden Batshuayi'nin attığı gol ligin geri kalan haftaları için şampiyonluk yarışında kaldı kalmadı değil. Ama birçok şeyi en azından olmamalı ama hasır altına doğru götürecektir. Benim dönemimde de Trabzon Fener arasında rekabet vardı. Burada, orada, her yerde sıkıntı oluyordu. Aslında o 2011 senesiyle ilgisi yok bunun. Ondan daha önceki yıllarda da vardı. Bizim oyunculuk yıllarımızda da vardı. Ama bugün özellikle Ertuğrul Bey ve Fenerbahçe adına kulüp başkanı, aynı şekilde Trabzon hocası İsmail Hoca'nın olağanüstü gayretleriyle tansiyon düşük kaldı maçtan önce. Ben de dedim Trabzon'daki Fener maçının tansiyonu böyle pek nadirdir demiştim. Ta ki santra maç başlayana kadar. Hakikaten de çok acayip bir şekilde baskı altında. Fakat Fenerbahçe özellikle ilk yarıda ve 25 dakikada gerçekten çok büyük bir takım gibi oynadı. Tabii Abdullah Avcı da Fenerbahçe'yi fazla analiz edince bu kez de bence doğrudan çıktı. Son haftanın formlu oyuncusu Bardi'yi kenarda bekleterek orta sahayı tamamen verdi. Müsaade edersen kalkmayayım bugün, başım dönüyor çünkü vertigom için.
Evet.
Şuradan gideyim, Fenerbahçe'nin kadrosunu alalım. Fenerbahçe'nin kadrosunu alalım. Aslında Fenerbahçe orta sahada İrfan Can ok işareti gösterdiğim gibi orta sahaya da çok geliyor. Tadiç de giriyor. Szymański zaten orta saha. Fred, İsmail, Fred öne doğru gidip iki tane de gol attı. Dzeko da sola, sağa ve merkeze kadar geldi. Dikkat edin, orta saha gibi geldi.
Evet.
Buna karşılık Trabzon ne yaptı? Trabzonspor çok fazla düşmüş hoca. Tarzının dışına çıktı. O gösterdiğim ok işaretleriyle hemen hemen 5.5 orta sahaya karşı iki orta saha bıraktı.
Evet.
Mendy ve Berat'ı bıraktı. Pepe, Trezeguet, Visca, Enis olunca ilk yarıda bir görüntü ortaya çıktı. Sonra ikinci yarı Trabzon takımı tabii bir değişikliğe gitti. Bardi'yi sokup 4-1-4-1'e döndü. Alalım. Bu kez top da kalınca Fenerbahçe'nin skor avantajı da vardı.
Tabii. Rakip alanda kaldı daha.
Bu arada tabii 25 bin kişi girdi devreye. 11-11 oynanmadı maç. Bir anda sular mular olunca Her ne olursa olsun siner oyuncu yani. Ne kadar korkutucu oynasa da, güvenli oynasa da kolay değildir.
Ritmini kaybeder.
Meşale de atıldı. Meşale, hatta golden önce meşale atıldı. Şimdi biz burada şöyle yayın yapıyoruz. Arkamızdan sürekli bir şeyler gelse tedirgin olur muyuz? Oluruz. Şimdi Livakovic kariyerinde bir kalecinin yemeyeceği bir gol yedi. Fakat artık o kadar kafalar dağılmış durumda ki gerginlik, korku bunlar sebeptir. Şimdi hakemlerle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Hakemlerin şöyle yorumları çok olur. Bizim dönemimizde de oluyoruz da. Maçtan sonra şöyle bir savunma yaparlar. Emin ol Halil Umut Meral de onu söyleyecek. Biz bitirmeseydik var ya buradan çıkamazdık. Bak bunu bu tür kaoslu maçlarda hakemleri gördüğün zaman veya konuştuğun zaman federasyonu eğer bitirmeseydi var ya biz Diyarbakır'dan, Trabzon'dan, Kadıköy'den çıkamazdık diye bir şey vardır. Bugünkü maçın hakemi de maçta biterdi yani. Bu maçın iptal olması lazım hocam. Hiç oradan buradan gitmeyin. Fenerbahçe olduğum için de söylemiyorum. Bu maçın bir uyarı ilk yarıda, ikinci yarıda bir uyarıda gireceksin, hadi Allah'a ısmarladık. Bu kadar basit. Bu arada da son dakika dışında Trabzonlu oyuncuların da Fenerli oyuncuların da birbirleriyle ilgili hiç sıfır problem yaşadılar. O son dakika Umut'un gereksiz yaptığı faul var ya, orada onun dışında böyle ne Tadic'in sağ bekle ne santrforun stoperle falan bir gördün mü?
Evet.
Ama o kadar bir şey oldu ki gerildi ki ortalık, konsantrasyonun kalma şansın hiç yok.
Yani.
Kaleci için daha da kötü. Oyuncular için de çok zor. Dolayısıyla şimdi maç 2-2 bitmemesi emin ol hani çok şey için iyi oldu. Maç 2-2 bitmiş olsa ki bence yine Fenerbahçe gerekli açıklamayı yapmalı. Böyle şey olmaz yani. Hakikaten yıllardır işte 10 yıldır sıkıntı yaşıyorum. Ben bu yıl için onu söylemiyordum. Ta ki bugüne kadar onu söyleyeyim. Bak sezon başından beri bir sürü maç oldu. Ama gerçekten çok üzücü tabloyla karşılaştık. Geldi Trabzon Kadıköy'de iyi top oynayıp 3-2 kazanıp dönmüştü. Bugün de ikinci yarıda da fena oynamadılar ama işte bu dış etkenler Fenerbahçe takımını sindirmesine rağmen sonra hocanın çift santrafor dönüp ya biz 4 puan fark yiyeceğimize Galatasaray'dan 5 olsun dedi.
Hı hı. Ve o iki oldu.
Yani İsmail Kartal'ın değişikliği 3-2 ya 3-2 kazanayım ya 3-2 mağlup olayım değişikliğiydi. Atarsam bir tane atarım dedi. Bir uzun top gelir yükselir Serdar belki karıştırır ortalığı. Oradan da Batshuayi bir tane açar.
Karıştırdık zira.
Aynen istediği gibi oldu. Zaten o dakikadan bir dakika önce de Fenerbahçe gelmişti. Aslında maç Trabzon'a dönmüştü. Dikkat ediyorsan 2-1'de Petiş'e ve şeyler atılmadı.
2-1'den sonra.
Evet 2-1'den sonra. Yoksa maç öyle 2-0 bitseydi o taraftan Fenerbahçe Ferdi'nin soldan falan gitme şansı hiç yok orada. Tabii hiç korner morner atma şansın yoktu. O yüzden bugün Fenerbahçe kurum, şahıs veya kimse dersen herkes yenmiştir bugün Fenerbahçe.
Ama benim için 2-2 bitmiş olsaydı benim için kazanmış olan bir Fenerbahçe vardı diye düşünüyorum. Teknik olarak da çok yorum yapmak istemiyorum açıkçası.
Peki hocam Fenerbahçe'nin 1-0 kaybettiği Saint-Gilloise maçından sonra Dzeko'nun çok güzel bir röportajı vardı. Yani çok olumlu, çok yapıcı ve Fenerbahçe dediğiniz gibi ilk yarıda özellikle ilk 20-25 dakika çok pozisyon, hatta ilk yarıda pozisyon bir Pepe Enis var, Ferdi araya girdi. Onun dışında bir, evet, o da onun dışında organize bir atağa da izin vermedi ama yani
Offside o da. O pozisyon offside. Şimdi kolay değil. Muratçığım, şimdi iki tane oynadığın takım, hatırlıyorsan geçen hafta da konuştuk. 2-0 bitse ben hala %80 falan diyemezdim Fenerbahçe'nin turunu.
evet, üçüncü değil mi? Penaltı golü çok değişti.
Çünkü çok güçlü bir takımla oynadılar. Bence Fenerbahçe takımın bugün yine böyle fizik olarak da ayakta kalması da ben çok değerli buluyorum. Çünkü çok yorucu iki perşembe oynadılar. Çok yorucu 80'e kadar berabere giden bir Pendik maçı oynadılar. Dolayısıyla oyuncu grubunun ve antrenörün de fizik olarak da bu maça başlamaları çok değerli. Çok sakin bir büyük takım şeyinde. Kaldı ki gündüz oynanan rakibi 5 puan öne geçti. Bir de maçı izlesen bir türlü, izlemesen bir türlü. Futbolcu olarak düşündüğüm zaman, antrenör olarak 77. dakika 3 Kasımpaşa öne geçiyor falan diyorsun.
Demoralize eder değil mi? Tabii.
Ama 3-3 sonra 4-3 rakibin kazanınca çok acayip bir maç oldu çünkü. O şartlarla hemen bir saat sonra maçı çıkıyorsun veya 2 saat sonra. Çok zordur bu mental olarak hazırlanmak. Ama çok sakin kaldılar. Tecrübeli bir takım. İyi oynarken açıkçası Trabzon hem oyuncu değişikliği hem de o tribün baskısı biraz daha Fenerbahçe ceza sahasını itti. O da biraz da gerginlik, biraz işte korku. Korkudan daha çok böyle ne derler çekin, yani motivasyon, sinirlenirsiniz yani.
Motivasyon kaybı oldu yani. Evet.
Evet.
Sinirleri bozuldu takımın.
Ya hakem bildiğin hani askerde mıntıka temizliği diyorlar ya, oyuncular hadi mıntıkayı temizleyin diyor, başlıyorum diyor. Mıntıka temizliğini başlayayım diyor. Fakat şöyle diyecekler bak, federasyon başkanıyla konuşacağım MHK'yle.
Ben şuraya geleceğim.
Diyecek ki ya iyi ki de bitirin diyecek onlar. O da zaten bitirmesen bize ne olurdu kim bilir diyecek. Öyle diyecekler. Tabii oyun içerisinde şu oldu. 2-1 olunca 2-2 de oldu. Halil Umut Meral'in kafa gitti geldi çok bence.
Hocam oraya gelmeyecektim. Başka bir şey diyecektim ama siz bu yorumu yaparken aklıma şu geldi. Bu sene yaşadığı o büyük travmadan dolayı o kararı verme konusunda imtina etmiş olabilir mi?
Hangi kararı? Ha, yarıda kalma.
Yani evet.
Banayken içeri, başkasınayken yok değil mi? Öyle mi olacak?
Yok hayır yani acaba hani bu sefer ona oynayacaklar onu söyleyecek.
Tabii ki şimdi bakın Halil Hoca'nın o günkü travması hepimizi çok üzdü.
Hı hı.
Olmaması gibi hala konuşuruz. Yani bu hakikaten çok üzücü.
Hı hı. Çünkü hepimiz çok.
Ailesine de çok üzüldük falan üzüldük. Aslında empatiyi daha rahat yapabilirdi ya.
Daha rahat yapabilir. Daha rahat Trabzon camiası düşündüğü zaman ya biz ne yaptık da diyebilirlerdi. Şimdi üçüncülük mücadelesi yapıyoruz diyorsunuz. Tabii ki önemli Fenerbahçe maçını kazanmak. Hatta Fenerbahçe'yi şampiyon edecek puanları da almak önemli. Ama siz damdan düşen olarak oradasınız. Damdan düşmüşsünüz. Kalecinin kan geliyordu burasından. Sen daha 3 ay önce kan geldi yüzünden. Evet. Bütün Türkiye 80 küsur milyon insan üzüldü senin için. Damdan düşen olarak otorite kullanıp belki de ciddi bir uyarıdan sonra varsa öyle kural hoca anlatır. Girse diyelim ki 10 dakika ara verse belki döndüğünde olmazdı. Tamamen skorla ilgilidir o su sahaya atılan şeylerin. 2-1 olmasa devam edecekti o olaylar. Hatta ben ne dedim arkadaşlara? Arkadaşlar stüdyoyu hazır tutun.
Tabii her an girebilir.
O ara gol attı Trabzon. Gol attığı için de oyuna ortak oldu.
Evet.
O yüzden de 2-2 iken de atmadılar hatırlıyorsan. Tekrar oyunun son bölümünde biraz daha gerildi.
Zaten siz biraz önce oyun dönmüştü bir noktada.
Oyun dönmüştü. Yani şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe çok büyük bir iş başarmıştır. Sadece bu maça gelirken de hem oynadığı iki Avrupa maçındaki yorucu bir takım oynadı ve eforlu bir takım oynadı. Allah yardımcıları olsun.
Şimdi
Sağlıklı bir şekilde dönsünler inşallah.
sizin açtığınız bir pencere vardı. Bu rotasyon meselesi özellikle çok konuşulduğu için siz bir açıklık getirmiştiniz. Hatta rakamlarla göstermiştiniz ama mesela Olympiakos'un PAOK maçı ertelendi.
Tabii PAOK da çeyrek finalde de o yüzden ama.
Fenerbahçe'nin 24-25 işte yani 24-25 günde 7-8 maç denk geliyor.
Şöyle Olympiakos PAOK'la eşleşmesi acaba ertelenir miydi onu bilmiyoruz. Çeyrek finalde iki Yunan takımın
Ama sonuç itibariyle rakibinin maçı ertelenmiş oldu.
kendi aralarında oynadıkları maçı erteledi. Tabii ki sonuçta muhtemelen ertelenecekti. Şimdi burada ben tek başına Türkiye Futbol Federasyonu hatalıdır demiyorum. Bu 11 Nisan kararını Fenerbahçe ve Galatasaray kabul etmese olmazdı. O zaman da söyledik, biz o zaman söyledik hatırlıyorsan. Galatasaray o zaman Avrupa Kupalarına devam ediyordu. Muhtemel çeyrek finale kalırsa bu takımlar, ki bir tanesi kaldı. O zaman rakibi de ertelerse ne yapacağız demiştik biliyorsun. Burada ben çok fiziken çok büyük 5 gün fark olacağını düşünmüyorum. Onu söyleyeyim sana. Hani ama şu
Mental olarak.
ortamda mümkünse bu sezonu lig maçlarıyla bitirmekte, kupada kalan, Türkiye Kupası'nda kalan yarı finallerde bitirmekte fayda var. Urfa oynanmak üzere ama Urfa'da oynansın maç. Bu Urfalıların hakkı oraya, çünkü deprem bölgesinde bir ödül oldu oraya. Ne kadar <laughs> ödülse artık orada oynanmasında fayda var ama illaki şu aylarda fiziken yıpranırlardan çok psikolojik olarak şu ortamda bu maçın kesinlikle ve kesinlikle
Sayın Koç hafta arası bir kez daha gözden geçirilmesi gerekir dedi.
hayır. Ali Bey şöyle söyleyeyim. Ali Bey bir kere bunu kabul etti. Futbol Federasyonu 3 Nisan istiyordu maçı.
3 Nisan'da yani milli maç sonrasında Fenerbahçe ile Galatasaray kabul etmediler. 7 Nisan'da karar verdiler. Yoksa Türkiye Futbol Federasyonu sence şu kararı tek başına almış olabilir mi?
Tabii. Alamam abi.
Alamaz. Şimdi Fenerbahçe ama ne diyor?
Bu hele bu ortamda.
Federasyonu isteyeceğiz demiyor. Rakibimizden konuşacağız diyor. Galatasaray'dan erteleyelim mi diyeceğiz diyor. Saygı duyup gözden geçirelim diyor.
Gözden geçiyor.
Ama ben Galatasaray'ın yerinde olsam bu sezon sonuna bırakırım bu maçı gibi geliyor bana. Urfa'da olmak şartıyla Urfa'da yakışır ama şu ortamda nasıl oynanacak bilmiyorum. Çok ortalık pek iyi değil yani. Sıkıntılı.
Peki hocam gündüz oynanan yine yürekleri hoplatan Galatasaraylıların
Aslında dün akşamdan başladı. Beşiktaş maçında penaltı oldu.
ya o olağanüstü bir hikaye.
Temlik penaltı istediler biliyorsun.
Evet, evet.
Oyunculara da söyledi.
Çift vuruş oldu.
Çift vuruş oldu. Bugüne geldiğimiz zaman da tabii Galatasaray hemen hemen uzun süredir ilk kez gündüz oynuyor. Bunun bir dezavantajını yaşadı. Özellikle maçta baktığımda, ben baktım özellikle maçta oyuncular topa doğru hiç kimse gitmiyordu.
Kaleciler de yaşadı bu arada.
Yani şimdi ben sana top atacağım ya, senin bana doğru yardımcı olman gerekir.
Evet, evet.
Kerem Aktürkoğlu da dahil hepsi böyle, Icardi ilk yarıda öyleydi.
Hareketli alanlar. Evet.
Hep topu böyle ayağına beklediler ve maçta çok gitti geldi. İki kez öne geçmesine rağmen Galatasaray iki kere yakalandı. Bir de ikinci bölgeyi çabuk geçtiği için Kasımpaşa üçüncüyü de buldu.
77'de 3-2 oldu.
Tabii penaltıdan çok kırmızı kart tabii etkiledi bu kez.
Etkiledi, bravo.
Şöyle Galatasaray'da bugün lisanslı olan 8 tane forvet oyuncusu var. Hepsi de oynadı bugün. Arkadaşlardan istedim.
Hı hı.
Vinicius, Mertens, Barış,
Hepsi. Evet. Kerem,
Kerem, Aktürkoğlu, Icardi, Ziyech, Tete, Zaha.
Ziyech,
Bu arkadaşların hepsi de oynadı maçta.
Zaha. Evet.
Yani Türkiye Ligi'ni 10 kişide kalınca rakip oyunun son bölümünü nasıl bitirdiklerini gösterelim aslında. Son
Diziliş. Onun da gösterelim mi?
bölümünü artık uzatmada böyle oynandı.
Yalnız biraz önce hocam Sayın İsmail Kartal'ın değişikliğini işaret ettiniz. Okan Buruk da benzer bir, hatta daha evet.
Tabii çok yapıyor. Çok çok fazla yapıyor.
Vinicius'u koydu oraya.
Oyunun son bölümü böyleydi. Böyle oynandı ya. Icardi, Vinicius, Ziyech, Zaha, Tete.
Tete, evet.
Şimdi Tete ile Zaha oynayan oyuncular değil, Kerem oynuyordu, Barış oynuyordu ön tarafta. Hatta 90+8'de Barış ceza sahasını topla girdi, kaybetti topu filan.
Hatta Barış da forvet yani. Koşu, evet, koşu yaptı.
Ve yine hatta artık o son dakika mesela köşeye götürebilir topu Galatasaray oyuncular götürmediler.
Golü istediler.
Bugün de çok ben mesela maçı gidişatına baktığımız zaman Fenerbahçe kazanırsa lider gibi gözüküyordu 77. dakika. Fakat çok ilginç bir maç oldu.
Futbolun doğrusu yanlışı diye tartışmıyorum bunu. Bu futbolun doğrusu bir sistem değil. Ama Okan Hoca'nın da İsmail Kartal'ın da bugün oyun son bölümünde yaptığı gibi kaybedersem kaybederim dedi. Yani 2-2 giderken tekrar forvet soktu ya Kasımpaşa maçı bir puan, iki puan kaybetmek istemeyip bol forvete döndü.
Hı hı. Tabii 3 kaybetmek.
İsmail Hoca da bence de yapması gerekeni yaptı. Onu yapması gerekiyordu.
İkisi de evet.
Çünkü özellikle şey de çok yorulmuştu. Dzeko 60'larla falan. Sonra ikisini bir daha çünkü oyunu oynayamadı Fenerbahçe ikinci yarı.
İkinci yarı hiç yoktu. Evet, evet.
Oyun oynayamayınca o zaman hiç olmazsa Kenan uzun oynatırız falan diye dediler.
Kaostan bir şeyler üretmek lazım. Tabii. Çok doğru bir karardı bence.
Tabii
Burada da Vinicius gol attı. Ziyech asist yaptı.
ya bu ortamda 3 puan almak çok büyük bir olay. Hakikaten kolay bir şey değil. Hepimiz insanız. Ben yaşadım mı Trabzon'daki maçta da öyle. 2000 4-3 kazanmıştık biz maçı.
Gece yarısı
O zaman da hakem mahvetmişti biliyor musun? Biz 4-1, 3-1 öndeyiz. Pardon 4-1 öndeyiz. 4-2 oldu. Sonra ben orta sahadan götürdüm bir top. Gündüz maçı. Hiç kimseye pas vermedim. Vurdum gittim. Tek başıma. Ben kendim verdim, kendim attım. Orta hakem verdi, yardımcı hakem bayrak kaldırdı. Nasıl olsa Fenerli indi 4-2 herhalde. Anlamsız bir şekilde. Golü iptal etti. Döndü Trabzon gol attı 4-3. Oyunun son dakikalarında bizim bu İsmail Kartal korner kullandı Trabzon. Vurdular, eliyle çıktı. Kornere top. Korner verdi. Kafası orada kaldı herhalde. Yani hakemler de maçı buraya getirebiliyorlar bazen işte.
dağıldı.
O gün de yine çok böyle taş bile atılamıyordu. Üzücü bir maçtan sonra bugün Kasımpaşa eğlenceli maç oldu. Fakat şu var, hakikaten de iş belli ki bugün Fenerbahçe'nin kazandığı maçtan sonra söylüyorum bunu. Beraber bitmiş olsa bence bu iş biterdi. Ne kadar puan olarak olsa demoralize olurdu.
Galatasaray için büyük bir adım atardı.
Şampiyonluğun evet atar değil, bayağı bir kazandı.
Evet.
Şimdi 6 maçlık periyot kaldı. Galatasaray Fener'e kadar. Bu maçın aralarında oynayacak maçlar belirleyecek bu tartışması. Neden? Şimdi o maça kadar son hafta Galatasaray Konya'ya gidiyor. Fenerbahçe de kendi evinde İstanbulspor'la oynuyor. O maçtan bağımsız Galatasaray evinde Hatay, Alanya'ya gidiyor.
Alanya deplasmanı.
Pendik, Demirspor, Fenerbahçe'de evinde Demirspor, Karagümrük, Sivas deplasman, Beşiktaş evinde Konya'da. Ben şöyle düşün, her türlü bir kere her ne olursa olsun ben bu maçın Rams Park'a kaldığını şey yapıyorum. Yani oraya kaldı. Şöyle gidelim. 18 puan alsın Fenerbahçe. Yine de işi bitiremez. 5 puan kaybetmesi lazım. 6 puan kaybetmesi lazım Galatasaray'ın. Yani şu anda 2 puan önde değil mi? Zaten genel avarajda üstün Fenerbahçe.
Evet.
O günkü şarttan, bugünkü şartlardan sonra ben hesap hep öyle yapıyorum. Şu andaki şartlarda Galatasaray beraberlik yetiyor. Ama krediyi bugün Kasımpaşa'da kaybetmiş olsaydı bilmiyorum. Ama şimdi iki maç berabere kalıp veya bir berabere kalıp bir mağlubi olma lüksü de var Galatasaray'ın.
Başka olur.
Sonuçta 19 Mayıs'ta kaldı maç. 18 veya 19 Mayıs'ta galiba maç. Oraya kaldığı gibi görüyorum ben.
Yani Alanya ve Adana deplasmanları kolay değil Galatasaray için.
Şöyle, şimdi şu gün 80'lerden, yani son haftalarda özellikle Fenerbahçe içinde 80.
Yani Karagümrük de kolay geçiyor.
dakikadan sonra gelen en az 8-10 puan yazarım sana.
Doğru.
80'den sonra gelen.
Evet.
En az Başakşehir'den başlarım, Kasımpaşa'dan çıkarım, bugüne gelirim. Son dakika, Galatasaray'ın da bugün aynı şekilde son dakikada tekrar puan farkının korumasını diyebilirim.
Son dakika penaltıları.
Bugün de biraz modum düştü, kusura bakmayın. İzleyiciler de kusura bakmasınlar. Yani kısa tablo, eğlenceli maç gündüz, akşam maç gergin bir maç oldu.
Evet. Gergin, evet. Maalesef. Maalesef.
Bence en çok da Trabzonlu futbolcular da Fenerli oyuncular da bu atmosferden çok üzgünlerdir. Ben Trabzonlu oyuncuların birkaç tane oyuncu son dakika dışında hani onlar da sakinleştirmeye çalıştılar. Kolay değil, zor.
Peki milli maç arası nasıl etkileyecek hocam?
Çarşamba günü görürüz. Trabzonlu oyuncuyla Fenerbahçeli oyuncuların beraber resim çekerler. O iş dostluk mesajları olur. Milli maç arası nasıl etkiler? Hiçbir şey, bu ligde hiçbir şey etkilemez yani.
Evet, evet.
Burada pek kayıp olmaz. Rekor mekor deniyor ya. Bu sene kırmazsanız hiçbir zaman kırmazsınız rekorları. O yüzden yani çok sürpriz olur Fener'le Galatasaray'ın puan kaybetmesi. Bu mola çok iyi oldu ama.
Evet, bir şu gerginliği en azından.
Yani zamanlama, yani milli maçta olsa şöyle bir toparlar ama ondan sonra gene kaşınmak üzere.
Milli maç bizi birazcık belki birleştirir.
Yani Urfalılar da aklına Urfa'da olmak şartıyla bu şu anda onu kaldıracak
Ortam yok.
ortam yok. Fiziksel demiyorum. Ha, oynanırsa da ona saygı duyuyoruz, ayrı konu. Ama bunu tek başına Türkiye Futbol Federasyonu, Suudi Arabistan'da hatalı buluyorum. Kesinlikle hiç. Ta oraya alınması da, ta oradaki genelde de Türkiye Futbol Federasyonu.
Son 100. yılda oynayamadık işte.
Ama bu maçın tarihini istişare ederek yapıldığı için ertelenmezse de artık ne yapalım, hayırlısıyla oynanır. Ama şu mola iyi oldu. Milli maç molası.
Biz de molaya gitmeden hocam Olympiakos eşleşmesine parantezi açtınız.
Olympiakos'u gerçekten iyi tanıyorum. Fatih Hoca gittikten sonra ben çok dikkatli izleme şansım oldu Yunan Ligi'ni.
Çok, evet.
Biz 8.5'ta veriyoruz. En az 3-4 maçını, 5 maçını seyrettim. Tabii ki konferans liginde aslında çok iyi takım yok. Onların açısından bakalım, empati yapalım. Diğer 7 takım kurada Fener'i gördüğü zaman eyvah diyebilir yani, değil mi? Özellikle Olympiakos tarafına. Çantaka keklik değil. Kolay bir takım değil. Hani haydi hemen yeneceksin. Çünkü ilk maçı 4-1 kaybettiler. İkinci maçı 4-1 kazanıp maçı uzatmaya götürdüler. Gerçi tarafsız sahada oynadılar.
Tarafsız, evet. Galiba Sırbistan
Silahları var. Sakin bir takım. Stoperleri son derece ağır stoperler. Ama sağ bekleri özellikle Brezilya'da çok iyi oyuncuları var.
Ben %60 Fenerbahçe diye düşünüyorum yine de.
Bir de şu faktör var hocam. Atina'da ya final. Yani onlar şimdi Olympiakos Atina takımı. Yani ayrı bir motivasyon ve seyirci de gidemeyecek oraya.
Seyirci de yok Fenerbahçe.
Ayrı bir motivasyon ve arzuya sahip olacaklar.
Ama şunu söyleyeyim.
Valla ben şahsen Aston Villa'yı tercih ederdim bak söyleyeyim ya.
Murat, yok canım.
Ya en azından Aston Villa ile oynardı. Hayır bu da bir gerilim olacak.
Yok hocam.
Farklı mı olacak düşünüyorsun?
Yok hocam. Aston Villa ile ben ne gerek?
Ya hayır bir yerde gelecek karşına.
Aston Villa Olympiakos'tan daha iyi takım.
%100. Dedin ya kupanın en iyi takımı o bence.
Bugün de kötü oynadılar belki ama
Tartışma. Ajax'ı perişan ettiler ya.
yani Olympiakos'u isterdim her türlü. Ne olacak, bir şey olmaz da Olympiakos Fener maçından daha sağlıksız geçti bugünkü maç.
Valla yani o maç da çok gergin olacak ben söyleyeyim.
Ben öyle tahmin etmiyorum.
Yani çünkü ben çok maç anlattım abi orada. Yani Türk basket
Ben de çok Panathinaikos Fenerbahçe eşleşmesi de gergin geçmişti. Ben o zaman iki maçta da yorum yapmıştım. Ama Aston Villa'yı tabii ki tercih etmezdim ben. Sen edebilirsin de.
yani ben şöyle yani sonuçta bir yerde oynayacaksın.
Ben şeye de karşıyım. Bir şey söyleyeyim mesela. Bugün en doğru kararlardan biri Fenerbahçe seyircisinin Trabzon'da olmaması süper oldu. Değil mi?
Daha fena olabilir.
Tabii canım, yani Trabzon Fener maçlarına karşılıklı seyirci gitmeme kararı çok sağlıklı bir karardır.
Evet. Evet, milli takım arası, milli takım önce Cuma akşamı Macaristan'da Puşkaş Arena'da Macaristan milli takımı ile oynayacak. Daha sonra Avusturya'ya salı akşamı Avusturya'ya konuk olacak Ernst Happel'e. İki hazırlık maçı oynayacak. Genç Yıldız
Hafta içi başlıyor değil mi? Ligde 3 Nisan itibariyle başlıyor değil mi?
galiba. Ve iki maç sonrası da dönecek. Milli takıma da başarılar dileyelim. Hocam o zaman bir ara verelim. Son bölümde tekrar birlikte olalım. Evet, %100 futbolda 30. haftayı Trabzonspor, Fenerbahçe ve Kasımpaşa Galatasaray maçlarının yorumuyla noktaladık. Milli maç arasına giderken hepinize hayırlı Ramazanlar dileyelim. Milli maç arasından sonra hocamızla birlikte tekrar karşınızda olacağız. Hocam teşekkürler.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.